Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa göreceğimiz bir uygulamayı paylaşacağım arkadaşlar. Hatta şöyle maile baktığım zaman aslında iki uygulama göndermişler. Ancak bugün bir tanesinden bahsedeceğiz. Diğeri başka bir video konusu olacak. Aslında mail atalı çok olmuş ancak nedense gözden kaçmış. Telegram'dan Akın adlı arkadaşımız sağ olsun bana hatırlatmış ve ben de girdim maillere baktım. Özellikle son 2 ayda çok yoğun bir şekilde mail geldiği için maalesef sıra gelememiş. Ancak geç olsun güç olmasın diyoruz ve bugün bahsedeceğiz. Master of the Apps nick ile göndermişler. Merhaba, yeni uzun metraj ve seri izleme uygulamamız ile TV uygulamamız hakkında sizin de görüşlerinizi öğrenmek isteriz. Uygulamamızın adı NetMaster ve TV Master. NetMaster içinde çeşitli platformlar, serileri ve uzun metrajları var. TV Master içinde de binlerce TV kanalı var diyor. Bunların tümünü ücretsiz izleyebilirsiniz. Uygulamalarımızdaki tek reklam açılış esnasında çıkan reklam. Onu da dilerseniz 5 saniye içinde kapatabiliyorsunuz. İzleyicileri reklamlar sıkmak istemiyoruz. Bizlere destek olmak isteyenler menüdeki destek ol bölümünden istedikleri zaman reklam izleyerek destek olabilirler. Özellikle reklamdan şikayetçi olan arkadaşlarımız için bu yöntem gayet güzel ama şunu söylüyorum, mutlaka reklamlara destek olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok beğendiğiniz az reklamlı, hatta hiç reklamlı şu an bahsettiğimiz uygulama gibi yarın öbür gün bu uygulamanın kapanmasını istemiyorsanız destek ol kısmına giderek size reklamları izleyebilirsiniz. Tam nasıl işliyor bilmiyorum. Birazdan uygulamaya çalışınca sizinle beraber bakacağız. Umarım beğenirsiniz. Uygulamamızı tanıtırsanız çok memnun oluruz. Herhangi bir Telegram kanalımız olmayacak. Uygulamamızı tanıtırsanız eğer tanıtım videolarında yapılan yorumlar ile istek ve önerileri yazarak uygulamamızı geliştirmemize de yardımcı olabilirler. Teşekkür ederiz. Uygulamamızı indirme adresini vermiş. Şu an ekrana yazdım. İstiyorsanız burada indirebilirsiniz. İstiyorsanız da şu an ekranda görmüş olduğunuz videoda anlattığım gibi bizim Drive'dan da indirebiliyorsunuz. Drive'dan nasıl uygulama indireceğinizle alakalı olan bu videoyu izlediğiniz zaman siz de hem bu uygulamayı hem de diğer uygulamaları ilgili klasöre girerek indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Drive'e girdiğiniz kota sorunu yaşarsanız eğer onun çözümü de şu an ekranda görmüş olduğunuz linkteki videoda. Bu videoları bir kere izlerseniz zaten her şeyin çok kolay olduğunu göreceksiniz ve her zaman altını çizdiğim bir şey var. Eğer market dışından uygulama yüklüyorsanız mutlaka indirdiğiniz dosyayı bir antivirüs tarayıcıda taramanızı öneriyorum. Özellikle telefona, tablete kuruyorsanız da mutlaka bir antivirüs programı cihazınızda yüklü olsun. Box cihazlar için bildiğim bir tek Eset var ama onu da işe yarayıp yaramadığını açıkçası bilmiyorum. Çünkü bir süre kullandım. Herhangi bir şekilde hiçbir şeye uyarı vermedi. Birkaç web sitesinin açılmasını engelledi. Ancak her tarayıcı desteklemiyor ama telefon, tabletlerde pek çok antivirüs uygulaması var. Uygulama kendi web sitesi adresi de şu an tekrar ekranda. Oradan da giderek direkt uygulamaları kendi cihazınıza indirebilirsiniz. Uygulamanın en güncel versiyonu kendi web sitesinde olacaktı. Drive o kadar hızlı güncellenmiyor tabii ki. O yüzden mutlaka kısık kullanılanları almanızı tavsiye ediyorum. Hemen size ekranı alarak uygulamayı test etmek istiyorum. Daha önce çalıştırmadım. Şu an ilk defa çalıştıracağım. Hemen bastım bakalım. Bu arada yine Akrepikellez uygulamasıymış. Şu ana kadar bunu bilmiyordum arkadaşlar. Evet, geldi. Ulusal, malum, belgesel, uzun metraj, seri, haber, çocuk, eğlence, müzik, uluslararası ve diğer kategoriler var. Ulusal boş gelmiş. Hatta hepsi boş gelmiş. Kendi özel içerik listenizi oluşturmak için içerik listesini açarak seçtiğiniz içerikleri eklemeye başlayın diyor.
Sağda bir artı tuşu var. Herhalde oradan yapacağız. Bir sol menüye bakalım. Destek ol kısmı buradaymış arkadaşlar. Bastığımız zaman ne oluyor? Bir reklam yüklenecek. Şu an bakalım Box cihazda reklam yükleme konusunda bir problem yaşanacak mı? Çünkü açılışta herhangi bir reklam gelmedi karşıma. Bilen arkadaşlar vardır. Bir dönem özellikle ilk açılışta reklam izlemenizi isteyen bazı uygulamalar vardı. Reklam izlemezseniz işte atıyorum 3 dakika bekletiyordu size. Mi Box'ta o reklamları bir dönem asla izleyemedik. Sonra çözüldü ama şu an herhalde yine reklam çıkmadı. Belki şu an reklam yoktur, o yüzden çıkmamıştır. İleride düzeltirler diye düşünüyorum. Ama destek ol kısmı şu an mi Box 2. nesil cihazda reklam gösteremedi. Paylaş ve çıkış varmış. Sağ üst köşedeki artı butonuna basıyorum. Herhalde oradan ekleyeceğiz. Ülke seçin diye bir şey geldi. Balkanlar, İspanya, Türkiye, Birleşik Krallık, İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa, Polonya, Albanya, Portekiz, Romanya, Bulgaristan vesaire, liste bayağı uzun. Türkiye'ye girelim bakalım. Evet, Türkiye listesi şu an karşımda. Aşağı doğru indikçe de bu arada listenin altına yenileri ekleniyor. Mesela bir tane bir şeye tıklayayım. Bu arada listede karışık. Hani böyle bir harf sırası ya da işte türe göre sıralanmamış. 8 var. Onun altında mor paketin birinci kanalı var. Onun yanında TV şu var. Onun yanında D var. Onun yanında ATV var. Onun yanında 8 var tekrar. Sonra Star gelmiş. Karışık. Mesela şu 8'e bir tıklayalım. Burada izleme butonuna tıkladım. İzleme butonu ve artı butonu var ekranda. Siz de kurduğunuz zaman göreceksiniz. İzleme butonuna bastığım zaman, yani play butonuna, VPN'li ve VPN'siz diye seçenekler var. Çok enteresan. Şu an bende VPN açık değil. O yüzden VPN yoku seçtim. Bir müddet bekledikten sonra kanal oynadı. Şimdi şu yanındaki artı butonuna basalım bakalım ne olacak. Seçin içerikler başarılı eklendi diyor. Ha, şöyle oldu. Şimdi aslında bu bir ulusal kanal. Normalde ben belki ulusal kategorisini otomatik atar dedim ama artı butonuna çıkmadan önce seri kategorisindeydim. Seçtiğim kanal seriye ekledi. O yüzden buradan şimdi kaldırayım. Enteresan bir yaklaşım olmuş. Kaldırdığım zaman da uygulamadan attı, onu da söyleyeyim. Yani kanalı oradan sildiğim anda uygulamanın dışına attı beni. Tekrardan girdim. Şimdi ulusaldayım. Yukarıdan artı butonuna basıyorum. Türkiye'yi seçiyorum. Ulusal kategorisine uyacak bir tane kanalın yanında artı tuşuna bastım. Geri geldim. Evet, ulusalın altına getirdi. Kategori otomatik olarak kendini gönderse, kanalı gönderse daha iyi olurmuş. Ama şöyle enteresan, yani güzel düşünmüşler. Belki bazı arkadaşlarımız için bu zahmetli olacaktır ama bazen şu oluyor biliyorsunuz. X bir kanalın A sürümü sizde çalışıyor, bende çalışmayabiliyor. Ben listede görmek istemiyorum, kalabalık yapsın istemiyorum. Bu şekilde düzenlemek gerçekten güzel. Ama bence şöyle olmalıydı, onu da size söyleyeyim. Bir kere Türkiye için tüm kanal listeleri dolu olmalıydı. Biz istemediğimizi kaldırsak daha kolay olurdu her şey. Yani şu şekilde mesela ben liste dolu geldi karşıma. İşte Star'ın A'sı, B'si, C'si var. Ben A kalsın, B ve C gitsin istiyorsam B ve C'yi silebilmeliydim. Daha sonra tekrar ekleyebilmek üzerine. Ama bu şekilde biraz başta zahmet çekebilirsiniz. Yine de enteresan bir yaklaşım olmuş. Ne kadar hani çok iyi olmuş ya da kötü olmuş şu an diyemiyorum açıkçası. Tam olarak karar veremedim. Dediğim gibi birazcık zahmetli olacaktır.
Ha, şu da var tabii. Artı butonuna basıp ülkeyi seçip direkt listeden anında izleyebiliyorsunuz. Ve bir şey izlerken de hemen şöyle VPN yoku seçtim. Altta çıkmadan diğer kanallarda geçiş var ama liste çok uzun ve isim sırası da olmadığı için birazcık karışık açıkçası. Ama değişik bir yaklaşım olmuş. Yani ulusalın altına siz hem Türk hem işte İspanyol hem Alman içerikleri ekleyebiliyorsunuz. Ya da malum kategoriye geldim. Artı butonuna bastım. Fransa'yı seçtim. Bakalım evet geldi. Buradaki mor paket kanallarını da oraya ekleyebilmem enteresan olmuş. Ya dediğim gibi biraz kullanıp karar vermek lazım. Ama ilk defa böyle bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Ben şahsen tekrar edeyim, buraların dolu gelmesini, benim istemediklerimi kaldırabilmemi, daha sonra istersem onu tekrar ekleyebilmeyi tercih ederdim ve şunu tercih edebilirdim. Yani artı butonuna bastım. Benim hangi kategoride olduğumun önemi olmadan diyelim ki Türkiye'ye girdim. Şu an mesela ulusal kategorisindeyim ama belgesel kanalına geleyim ya da bir tane haber kanalına artıya bastığım zaman o kendi otomatik olarak haber kategorisine atsaydı her şey çok daha kolay olabilirdi. Ama tekrar baktım, şu an ulusala gönder. Yani aslında o bir haber kanalı ama ulusala attı. Ama yine burada da tercih size bırakılmış olabilir. Yani sizce bir haber kanalı belki ulusal kategorisinin altında olması daha mantıklı olabilir. Ya da biliyorsunuz TLC ya da DMAX'i belgesel kategorisinin altına koyuyorlar ama bazıları için onlar belgesel kanalı değil. Burada istediğiniz gibi özelleştirme şansı verilmesi enteresan olmuş. Gayet güzel. Arayüz çok güzel. Herhangi bir şekilde reklamla karşılaşmadım ama açılışta da reklam çıkmadı. Muhtemelen Box cihazda Mi Box'ta reklam gösterme konusunda bir problem var. Birkaç tane kanal deneyelim. Geri girelim tekrar. Malum 1'e tıkladım. VPN seçeneği sunulmuş olması da enteresan. O da güzel bir şey. Kanalların açılması bir tık yavaş. Onu size söyleyeyim. Ama açılıyor. Görüntü kalitesi güzel. Başka bir alternatife bakalım. Bu arada sanki WoW'dan geliyor içerikler ya da Watch'tan geliyor. Mesela bu açılmadı. VPN'liyi seçelim. O da açılmadı. Ya değişik bir yaklaşım olmuş. Eğer ki listeyi kendiniz güzel bir şekilde kurabilirseniz gayet güzel bir uygulama elde edebilirsiniz. Size özel olmuş olur en azından. Uygulamanın geliştiricilerle irtibat haline geçerseniz belki hazır listeler olabilir. Yani bilmiyorum bu nasıl yapılabilir ama en azından temel atılmış. Bahsettiğim şeylerde artık yorum sizin arkadaşlar. Benim düşüncem farklı olabilir, sizinki farklı olabilir ama eldeki ürün geliştirmeye açık. Arayüz gayet güzel, görüntü kalitesi güzel, player'ı güzel. Biraz oynatma konusunda hafif bir yavaşlığı var. Çalışma alanıyla alakalı denemeler yapmak lazım. Kararı size bırakıyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde diyerek yavaş yavaş videoyu her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek kapatmak istiyorum. Uygulamanın geliştiren arkadaşların ellerine sağlık. İlk defa gördüğümüz türde bir uygulama. Yani ben yaklaşık 4-4,5 senedir belki bu videoları çekiyorum. İlk defa böyle tarz bir uygulama gördüm. Sizlerden gelen eleştiriler ve yorumlara göre de uygulama şekillenecektir. Eleştirinizi yaparken her zaman söylüyorum, mutlaka yapıcı bir dil kullanmanız lazım. İşte direkt yok bu çöp, bundan bir halt olmaz, hiç işe yaramaz, inat varken bunlara ne gerek var gibi yorumla zaten gördüğüm zaman ben siliyorum. Çünkü İnsanlar bir şey üretmeye çalışıyorlar. Herhangi bir karşılık beklemiyorlar. Bu tarz şeyler bende de, çünkü benim de başıma geldiği için biliyorum.
Moral bozucu olabiliyor. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Siz de bu tarz kendi geliştirdiğiniz bir uygulamanız varsa mail adresim ekranda. Bana bir mail atarak uygulamanızla alakalı kısa bir bilgi ve indirme linkini verirseniz videonuzu çekiyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca kendiniz uygulama geliştirmiyor olabilirsiniz ama bildiğiniz güzel bir uygulama varsa onu da lütfen benimle paylaşın ki o uygulamanın da videosunu çekelim ve onlara da destek olalım. Bu sayede daha uzun ömürlü oluyorlar. Pazartesi günleri soru cevap günümüz. Soru cevap videolarında yer almasını istediğiniz sorularınız varsa şu an gördüğünüz mail adresine iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.